Hayırdır dayı? Kalkülleri kısaltmaya mı geldim? <laughs> bir küçük imtihan etmeye geldim kardeş. Niye kendin geldin dayı? Yolladıkların yetmedi mi? Bunu mu diyorsun ha? Bizim için öldü bu. Eskiden iyi bir kardeşimizdi. İçerideyken beni o tıraş ederdi. Şimdi seni çok sevdiğine göre daha iyi kesecektir sakalını. Hadi yap işini. Dikkat et. Üstüne sıçratma. Berber dediğinin bileği kadar dili de kıvrak olmalı kardeş. <laughs> Hadi o eksiği de ben tamamlayayım bari. Güvercin gerdanlığı nedir bilir misin kardeş? Güvercinin boynundaki o kırmızım trak tüyler vardır ya. Bir kere taktı mı güvercin o tasmayı boynuna başka birisini sevemezmiş. Ama bazen fazla sevgiden güvercinler birbirlerini de öldürürlermiş. Birbirlerinin gırtlağını deşerlermiş fazla sevgiden. O yüzden o kızıl tasmaya da güvercin gerdanlığı derlermiş. Madem bu kadar çok sevdiniz birbirinizi, bakalım kim takacak o gerdanlığı boyuna? Madem ikiniz de hasmımsınız artık, geldik sınavın son sorusuna. Biriniz ölürse, diğeriniz sağ çıkacak buradan. Bakalım kim daha çok seviyor diğerini, kim takacak o gerdanlığı boynuna. Müjdemi isterim kardeş, sınavı geçtin. Annemde iyi bir yer kazandın mı bari dayı? <laughs> Hala anlamadın kardeş. Kendi adamlarımı kendim sınarım. Sınandın, sınavı geçtin. Gel.